YouTuber YouTuber Selami'nin yepyeni bir Skibidi videosuna hepiniz hoş geldiniz. Uzun süredir bekleniyordu Skibidi videosu ve ben de devam edeyim dedim, Skibidi videosu çekelim. Yeni bölümlere gelmiş. Özellikle yeni bölümlerin birikmesini bekledim. Birikmiş, hemen izlemeye başlayalım arkadaşlar. Videoyu like attıysan, kanala abone olduysan kankacığım, Skibidi Tuvalet'in elli yedinci bölümüyle başlayıp altmış dörde kadar izleyeceğiz. Şimdi biz kameramanız zaten Skibidi Tuvalet'lerde. En son Speakerman abimizle kameraman kapışıyordu. Titan Speakerman'le Titan Kameraman kapışıyor. Geldiler karşı karşıya, hadi bakalım. Titan Kameraman iyi birisi, Titan Speakerman de aslında iyi birisi ama onun beynini bulandırdılar ve ensesinde bir Skibidi Tuvalet var. Gözüküyor ama bilmiyorum. Şu an ben de göremedim açıkçası ama çok fena dövüyor Titan Kameraman. Oturtturdu oraya. Allah, arkadan Skibidi Tuvalet de geldi. Bizim kameramana devasa bir şekilde saldırdı ama kameraman onun üstüne doğru uçtu. Abi şu, hadi be, alabilir misin arkasındakini? Aga yakalandı. Aga be, bacağı koptu. Üf, çok kötü vurdu. Hadi düzeltebilirsin kankacığım onu. Ay. Ay, hiçbir zarar vermedi bıçaklar ona. İyi bari. Abi her taraftan saldırıyorlar ve Titan kameraman tek başına burada. Aa, Woman geldi. T V Woman. Aa, düzeltecekler onu. Düzeltemediler. Skibidi tuvalet geldi ya. Kankacığım bir salın ya. Aa, bizi dövecek, bizi dövecek. Ne oluyor abi, tipe bak. Ne yaşandı orada? Speakerman'i düzelttiler. Aha. Hepsi bu Skibidi tuvalet yüzünden. Paramparça ettiler onu. Speakerman düzeldi. Biraz üzgün sanırım. Çünkü herkese zarar verdi istemeden de olsa. Etrafa bakıyor. Aga be. Nereye uçtu?
Helal olsun. Geldik elli sekizinci bölüme. Skibidi tuvaletler bize saldırmaya çalışıyor. Onları ittiriyoruz. Çok fena kameramanları yemeye çalışıyorlar. Allah, tipsiz yürü git. Ne oluyor? Ne oluyor? Aha. Sp- Titan Speakerman bizden olmuştu en son. Bütün Skibidi tuvaletlere saldırmaya başlıyor. Şu anda kameramanlar gayet iyi gidiyor. Kazanıyoruz yani. Tam ensesine bir skibidi tuvalet gelecekti, onu da patakladı. Gitmeyin abi şunun ensesine, zaten adam yirmi otuz bölümdür kötü birisi. Aha. Hepsi aynı anda roket gönderdi. Ama efsane bir dönüş hareketiyle hepsini yok etti. Aha, Titan kameraman geldi. Bu ne yapacak? Ne olmuş ya buraya diyor. <laughs> Hala kameramanlar olarak bayağı bir öndeyiz arkadaşlar. Geldik elli dokuzuncu bölüme. Skibidi tuvaletlere tek başımıza saldırmaya çalışıyoruz. Kurtardık kankamızı. Ne oluyor be? Dev Skibidi tuvalet geldi. Acil Titan kameraman ve Titan Speakerman'in buraya gelmesi gerekiyor. Aha, kesin geldiler. İkili geldi. Üf. Skibidi tuvaletleri paramparça etmeye çalışıyorlar. Ne oldu? Ha, patlayacak. Ağzına bombaları sıkıştırdı. Aa, hala çok iyi gidiyoruz. Speakerman'ler geliyor. <laughs> Dans ediyor bir tanesi şurada. Şu an bayağı iyi gidiyoruz ve kazandık herhalde. Helal be. Tabi daha bitmedi. İleriki bölümlerde ne olacak acaba? Geldik altmışıncı bölüme. Aa, devasa bir şekilde sesleri geliyor Skibidi tuvaletlerin. O tip ne be? Aa, çok çirkin. Ama büyük bir darbe almış sanırım. Tipi iyice yamulmuş. Aa, kendi aralarında konuşuyorlar. Ne oluyor be? Skibidi tuvaletler birbirlerine saldırmaya başladı. Dev bir amca geldi. Dev bir skibidi tuvalet amca. Niye birbirlerine saldırdı ki skibidi tuvaletler acaba? Sağ ol mu dedi. <laughs> Aa, bizi gördü. Hayır.
Televizyondan izledik. Onları mahvedeceğiz diyor. Bittiler onlar diyor. Gidelim ve bitirelim. Bir sonraki bölümde döveceğiz herhalde onları. Skibidi tuvaletler dayak yemeye hazır mısınız? Kolunu koparmışlar adamın. Testereli skibidi tuvalet geliyor. Bu nasıl bir kaostur, nasıl bir kavgadır ya? Bu tip ne be? Allah hepsini yere düşürdü. Sıra bize geldi ama bize vurmadan önce biri dövecek herhalde onu. Aa, bir abla geldi. Speaker Woman. Allah gözlerini ateş etti. Yendi onu. Helal olsun ablacım. Eline sağlık. Var mı başka sağlığın? <laughs> Herkes manyak manyak dans ediyor. Abla sen de mi be? Yapma be. Şu manyak dansı sen yapmasaydın bari. <laughs> Geldik altmış ikinci bölüme. İyileştirmeye çalışıyoruz arkadaşımızı. İyileştirdik. Yine sesleri geliyor manyakların. <laughs> Top gibi oynadılar Skibidi Toilet'le. Oha, geliyorlar. Bunlar bitmiyor ya. O ne be kocaman. Dev amca geliyor. Ay çok iğrenç bir ses. Tak tak tak. Kulaklığı olmayan herkes gitti. Bütün her yeri dağıtmaya başladılar. Ya yok mu Titan Speakerman'le kameraman? Nerede bunlar? Allah adamı kopardı. Yürü git tipsiz şey, hayır salın bizi. Yine yeniyorlar bizi ya. Hayır, Titan Speakerman'le kameraman nerede acaba? Vur abi vur hepsini, yapıştır, bize yapıştırdılar. Koş koş, nereye kaçıyorsun, koş. Allah kafasını koparttı. Aha. Abi bıçlamaya gidiyor onu. Yardım et bize. Niye yardım etmiyorsun? Kazandık mı? Artık ne zaman kazanacağız acaba?
Aa. Titanlar geldi. Ne oluyor be? Oğlum adam manyak ettiniz. Bu kim be? Tipini göremedim adamın. Aa, kameraman ama değişik bir ekipman kullanmış. Gülüyor mu? <laughs> Kafasını yapıştırdı. Tövbe tövbe. Hayır. Aha. Allah. Hayır, bizi bombalayacaklar. Oh be. Kim indirdi ki? Kesin Titanlar geldi ya. Aynen. Hoş geldiniz. Geldik son bölümüne Skibidi Tuvalet'in. Yani son dediğim tabii ki devam vardır da. Şu an yayınlanan son bölüm. Abi bu ne sestir? Fırın mı o karnındaki? Çok acayip. Hadi Titanlar yenin şunu. Helal olsun. Titanlar bu işi yapıyor arkadaşlar. Ama daha güçlü bir rakip mi gelecek? O yaşlı amcayla görüşecekler mi acaba? Onu çok merak ediyorum. Ne oluyor? Aa, bomba patlayacak. Titan kameramana bir şey oldu mu acaba? Ha yok, olmamış. İyi bari. Skibidileri kaçırdık. Helal olsun. Ne oluyor? Aa, şuna bak diyor. Ne oldu orada, ne vardı? Aa, şurada bir adam vardı, yok oldu vallahi gördüm. Evet arkadaşlar, bu videomuz kadardı. Video ben siz baba like atmayı unutmayın. Skibidi videoların devamını gelmesi istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın tabii ki. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.